Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Dilek Yaşa Hocam geliyor huzurunuza. Dilek Hocam hoş geldin. Çok güzelsin sabah sabah.
Günaydın, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Maşallah. Lazer kimlere yapılıyor? Lazer deyince ne anlamalıyız?
Seda Hanım, herkese tekrar günaydın. Lazer cerrahisi göz hastalıklarında, oftalmolojide bizim aslında çok sık kullandığımız bir cerrahi. Retina hastalıklarında da kullanıyoruz, göz tansiyonlarında kullanıyoruz. Hatta kanal tıkanıklıklarında bile biz lazer cerrahisine, lazer teknolojisine başvuruyoruz. Ama bizim burada konuştuğumuz veya halk arasında lazer oldum denildiğinde anlaşılan aslında gözlükten kurtulmak için yaptığımız lazer cerrahisi. Biz bunda ne yapıyoruz? Gözümüzü bir küre olarak düşünürsek gözümüzün önünde görmemizi sağlayan cam tabakamız var. Biz o cam tabakayı miyopu, hipermetropu, astigmatı olan, kırma kusurları bulunan hastalarda yeniden lazerle şekillendirerek daha iyi görmelerini, net görüşü sağlıyoruz lazerle.
Peki Dilek Hocam, lazer cerrahisi ne zamandan beri yapılıyor ve ne kadar güvenli?
Biz lazer cerrahisini 1980'li yıllardan beri uyguluyoruz. Yani uzun yıllardır uyguladığımız bir cerrahi. Ve pek çok kişiye yaptık, hala da yapıyoruz. Dolayısıyla kimde güvenli olduğunu, kimde riskli olduğunu çok net biliyoruz. Ve kime lazer yapmamamız gerektiğini bildiğimiz için gayet güvenli bir cerrahi.
Güvenebilirler yani.
Evet.
Lazer cerrahisinde son gelişmeler neler? Yani nereye kadar gelindi?
Lazer cerrahisini dediğim gibi 30-40 yıldır uyguluyoruz biz. İlk başladığımız zamanlardan şimdiye kadar teknolojinin de gelişmesiyle tüm dünyada teknoloji gelişiyor ve göz hastalıklarında da çok ciddi gelişmeler yaşandı. Hem lazer tekniklerimizde hem de cihazlarımızda çok fazla yenilikler yaşadık. İlk lazere başladığımızda biz PRK yöntemi dediğimiz bir yöntem uyguluyorduk. Hala uyguluyoruz. Gözümüzün ön tabakasına lazer yapıyorduk. PRK'nın bir dezavantajı var. Hafif ağrılı olması. Yani ameliyat sonrası 1-2 gün hastanın konforunu düşürebiliyor. Daha sonra lasik cerrahisi gelişti. Lasik cerrahisinde de kornea tabakasını dedim ya, orada bir kesi yapıyoruz. Bir kapak kaldırıyoruz. Lazeri yapıp kesiyi kapatıyoruz. Bu da çok güvenli bir cerrahi. Hala kullanıyoruz.
Ne kadar sürüyor? Kaç dakika operasyon?
Her bir göz için 3-4 dakika kadar sürüyor.
Ne kadar kısa değil mi?
Aslında çok kısa.
İnsanlar korkuyor ama.
Evet, aslında cerrahi kısmı bizim için en kolay kısmı. Karar vermek, ayrıntılı muayeneler kısmındansa cerrahi bizim için en rahat kısmı ama hastalarımız için de en korkulan kısmı aslında.
Lazer öncesinde hastaların, işte bunu söyleyecektim, dikkat etmesi gereken bir durum veya almaları gereken bir önlem var mı? Yani şunlara şunlara dikkat etmeniz lazım. Size geldiklerinde mi söylüyorsunuz?
Hayır, biz lazer öncesi detaylı muayene yapıyoruz zaten hastalarımızı. Bize gelmeden önce herhangi bir şeye dikkat etmeleri ya da bir önlem almaları, yanlarına bir şey getirmeleri, bir şey yapmaları gerekmiyor. Muayeneye geliyorlar. Muayenede detaylıca inceliyoruz. Daha sonra konuşarak hangi lazer yöntemine olacağına karar veriyoruz. Ameliyat gününe gelirken de herhangi bir şeye dikkat etmeleri gerekmiyor.
Lazer ameliyatı nasıl oluyor? Yani süresini biraz önce söyledik ama öncesi nasıl, hastayı nasıl hazırlıyorsunuz?
Evet.
Hasta 3 dakika, ben mesela olduğumda inanamamıştım. Nasıl, bitti mi demiştim.
Evet. Hastayla konuşuyoruz önce. Çünkü içeride ne olacağını bilmiyor hastalarımız. Başına ne geleceğini bilmiyor.
Bir damla damlatıyorsunuz.
Bir damla ile uyuşturuyoruz. Ameliyat esnasında hiçbir şekilde ağrı hissetmiyorlar. Neler olacağını, nerede ışık göreceğini, nerede görmeyeceğini, nerede ışığın kaybolacağını hepsini detaylıca anlatıyoruz. Ameliyat esnasında da konuşuyoruz. Şu an ışığımız kayboluyor, gözümüzü oynatmıyoruz. Tamam, bitmek üzere, şu an tamamlanıyor diye. Konuştukça hastalarımız rahatlıyor zaten. Ameliyathane giriş çıkışımız 15 dakikayı geçmiyor o yüzden.
Hiçbir şey değil. Peki Dilek Hoca, lazer ameliyatı katarak ameliyatına engel mi?
Lazer ameliyatı olmuş olmak ne katarak ameliyatına ne de herhangi bir göz cerrahisi geçirmeye kesinlikle engel değil. Ama katarak ameliyatı ile ilgili şöyle bir nokta var. Katarak ameliyatı olacağı zaman daha önce lazer olmuş kişilerin doktorlarına lazer olmuş olduklarını söylemeleri gerekiyor. Çünkü takılacak mercekte ufak tefek sapmalar olabiliyor. Ameliyat sonrası bir sürprizle karşılaşmamak için onu katarak ameliyatı olacakları zaman ifade etmeleri gerekiyor daha önce lazer olduklarını.
Dün bir arkadaşım dedi ki ben acaba katarak mı oldum dedi. İnsan katarak olduğunu anlayabilir mi kendisi?
Görmesi azalınca kişinin göz hekimine gitmesi gerekiyor.
Gözümde parlama oluyor dedi. Bu bir katarak belirtisi midir?
Işık saçılmaları yapabiliyor bazı katarak çeşitlerimiz. Ama yine de detaylıca bakılması lazım. Bazı hastalarımız katarak oldum ben herhalde deyip geliyor ama altından sarı nokta hastalıkları çıkabiliyor. Şekere bağlı kanamalar, göz tansiyonu. Görme azalınca mutlaka mutlaka göz hekimine gitmeleri gerekiyor.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz tabii ki. Kimlere lazer yapamıyoruz Dilek Hoca?
Hastalar bize başvurduğunda 3 şeyden bahsediyoruz. Bir, yaş uygun mu? Biz lazeri 20 ve 40 yaş arası uygulayabiliyoruz. 20 yaşından önce numaralar durmamış olduğundan tercih etmiyoruz. 40 yaşından sonra da yakın görme bozulduğu için o zaman başka ameliyatlar, sizin olduğunuz gibi akıllı mercekler öneriyoruz. İkincisi, yapabileceğimiz bir numara aralığında mı? Çok yüksekse yapamıyoruz numaraları. Başka cerrahi tekniklere başvurmak zorunda kalıyoruz. Üçüncüsü de korneamızın detaylıca filmlerini alıyoruz, haritalarını çıkartıyoruz. Kalınlığı uygun mu, şekli uygun mu, sağlıklı mı diye. Ve göz sağlıklı olması gerekiyor ameliyat etmemiz için. Bunlara uygunsa ameliyat edebiliyoruz hastalarımızda.
Diyelim ki bu lazer yapılamayan hastalar Oluyor. Başka seçenekleri var mı hastanın?
Evet.
Yani lazer olamadım ama hani şunu olabilirsin gibi.
Şimdi göz içi mercekler uygulayabiliyoruz. Şimdi lazerlerde de şöyle bir şey oldu. 3 jenerasyon lazerimiz var bizim. Son çıkan 3. jenerasyon Smile Lazer dediğimiz çok yüksek numaraları yapabiliyoruz artık. İnce kornealara da yapabiliyoruz. Ama yine de bunu aşan numaralar olduğu zaman hastalarımız da uygunsa göz içi mercekler yerleştirebiliyoruz yüksek numaralarımıza.
Gözlük kullanan herkes gözlükten kurtulabilir mi?
Bir kişinin gözü sağlıklıysa, yani gözlükle net olarak görebiliyorsa gözlükten kurtulmak için elimizde birçok avantajımız var, birçok ameliyatımız var. Detaylıca inceleyerek, bakarak, hastayla konuşarak karar verebiliriz bununla alakalı.
Herkes de rahat, rahat olsun bu konuda.
Tabii ki.
Peki birkaç tane sosyal medya sorularım var.
Buyurun.
18 yaşındayım, gözlerimde miyop var ve astigmat var. Lazer olmak için kaç sene beklemeliyim?
18 yaşında teknik olarak lazer yapabiliyoruz aslında ama 20 yaşını beklemesini öneririm ben. Çünkü numaralar henüz daha durmamış oluyor. Biz lazeri yapıyoruz. Lazeri yaptığımız zaman var olan numaraları sıfırlıyoruz ama daha sonra numara ilerlemeye devam ettiği için, büyümeye devam ettiği için kişi numaralar bir miktarda olsa geri dönebiliyor. O yüzden biraz daha beklenebilir.
20'yi 2 sene daha bekleyeceksin. 27 yaşındayım, hem uzağı hem yakını bulanık görüyorum. Derecelerim çok yüksek değilmiş. Tedavi için derecemin yükselmesini mi bekleyeceğim?
Hayır, eğer görmesinde herhangi bir ilerleme olmuyorsa, numaraları durmuşsa, gözü de uygunsa beklemesine gerek yok. Zaten yaşı uygun. Filmler çekilerek değerlendirilmesi gerekiyor.
Polis olmak istiyorum ama göz numaralarım yüksek. Lazer yaptırsam sınavda belli olur mu? Yok canım, nerede bulacağım?
Sınavda belli olsa da numaralar düzeldikten sonra herhangi bir şey olmuyor. Kabul ediliyor yine polisliğe.
Bu bir sorun teşkil etmiyordur değil mi?
Lazer yok, hayır hayır, sorun teşkil etmiyor.
İyi, rahat olabilirsin.
Lazer olabilirler yani.
72 yaşındayım. Önceden katarak ameliyatı oldum. Yine gözlük kullanıyorum. Benim için lens var mı?
Evet, bazı hastalarımız da daha önce ameliyat olmuş ama şu an numarası olan hastalarımız için de lazer yapılabiliyor. Veya göz içine ekstra mercek üzerine mercek yerleştirebiliyoruz. Gözlük kullanmaması için hem yakın hem uzak mercekler tabii ki yapılabilir.
Yapılabilir yani. Yüzme hocasıyım. Lazer ameliyatından sonra kaç gün suya girmemeliyim?
Yöntemine göre değişiyor ama lasik ve smile dediğimiz yöntemlerle 1-2 gün sonra normal gündelik yaşantısına hastalarımız dönebiliyor.
Peki mercek, bu akıllı mercek yaptıran ömür boyu katarak olmaz diye bir şey.
Tabii ki zaten katarak olacak merceği aldığımız için bir daha katarak oluşmasına bir sebep olmuyor.
Peki Dilek Hoca'ya Esin'in sorusu var. Evet Esin'ciğim.
Hocam, doktora gittiğimde katarak başlangıcı olduğunu söyledi bende.
Merhaba.
Acaba lazer tedavisi olursam tekrardan sonrasında gözlük kullanacak mıyım?
Yaşınız kaç?
42.
40 yaşından sonra katarak da varsa hastalarımıza daha çok hem uzak hem yakın düzeltme anlamında akıllı mercek öneriyoruz. Sizin gibi hastalar lazerden çok fayda görmüyorlar. Ama yaşınız da uygun ve kataraktınız da varsa hem yakın hem uzak görmemizi düzeltmek için akıllı mercek ameliyatı, katarak ameliyatıyla kombine edebiliriz.
Teşekkür ederim.
Bir soru daha.
Ben teşekkür ederim.
Soner Bey demiş ki oğlum 3 yaşında, doğduğundan beri fotoğraflarda şaşı. Doktor geçer dedi ama kaç yaşına kadar beklemeliyim?
3 yaşında gözlük vermemiz gerekiyor. İlk önce damlalı muayene yapıp göz numarası var mı diye değerlendirmek gerekiyor. Eğer gözlükle toparlıyorsa görmesi bekleyebiliriz.
Hı.
Büyüyene kadar çocuk bekleyebiliriz. Ama gözlükle dahi şaşılık düzelmiyorsa o zaman beklemeden şaşılık ameliyatının olması lazım. Çünkü şaşılık bir tembellik sebebidir. O yüzden beklemeden doktoruyla kendi
Şaşılık operasyonu kaç yaşından itibaren yapılır dedin Dilek Hoca?
6 aylıktan 1 yaştan itibaren yapılabilir tabii ki.
Yapılabilir. Evet, arkadaşım da yaptırdı. Bayağı bir kayma vardı gözünde. Evet Yılmaz abi.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim.
Katarak ameliyatı diyelim oldum.
Evet.
Yani olmamış şeklinde ikinci ameliyat olma şansım var mı? Yani olmadan yapılan ameliyatı diyelim çare olmadı, ikincisini olabiliyor mu? Faydası olur mu?
Tabii ki olabiliyorsunuz. Eğer hani takılan mercekte bir problem varsa biz o merceği değiştirebiliyoruz veya merceğin üzerine mercek takabiliyoruz. Ama göz sağlıklıysa sebebi mercek veya kataraksa görmeme sebebiniz. Ama diyelim ki bir sarı nokta hastalığınız var, bir şekerden dolayı kanamanız var gözünüzde. Ne kadar güzel mercek takarsak takalım zaten gözün arkasından dolayı görmeyeceksinizdir. O yüzden değerlendirmek gerekiyor hastayı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet Emel'cim.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Bende diyabet var, bende belli bir korkular var ve katarak başlangıcı da dedi doktor. Ben ne yapabilirim hocam?
Hı hı. Görme düzeyiniz önemli. Eğer görme düzeyinde düşüklük varsa ve kataraktan dolayıysa muayenenizde doktorunuz bunu kataraktan dolayı görmüyorsunuz, şekerle ilgili bir problem yok diyorsa katarak ameliyatınız olmanızı öneririm.
Var biraz, evet. Ha, olabilirim değil mi? Bir sakıncası yok.
Evet, tabii ki olabilir. Tabii ki olabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Şadımancığımın Dilek Hoca'ya sorusu var.
Teşekkür ederim.
Benim doktor hanım bu sol gözümde şöyle bir ay şeklinde yuvarlak var. O yuvarlağın etrafı böyle pırıl pırıl ışık. Nereye bakarsam o ışık benle beraber. Bir de yine aynı gözümde şöyle sanki denizde şöyle ufak yosun parçası olur.
Uçuş öncesinde.
Öyle bir parça var. Sağa sola kayıyor.
Katarak ameliyatı oldunuz mu?
Epey oluyor, epey.
Oldunuz.
Evet.
Şimdi belli bir yaşın üzerinde gözünüz küre demiştim ya, içinde bir sıvı vardır. Katarak ameliyatlarından sonra veya önce herhangi bir zamanda da o sıvı yerinden ayrılır. Bu fizyolojik bir şeydir. Ayrılırken biz böyle uçuşan hareler, yuvarlaklar, cisimler görebiliriz. Eğer gözünüzde retina muayenesi olduysanız ve herhangi bir yırtık yoksa korkulacak bir şey yok. Ama retina muayenesi olmanızı öneririm.
Meltem Hanım demiş ki annem 60 yaşında miyop, gözünü çizdirirsek tekrar etme riski var mı ve korkuyor.
Teşekkür ederim.
Acısı olur mu?
60 yaşına çizdirme lazer önermiyoruz çok fazla. 60 yaşına geldiyse bir hasta yakın görmesi de bozulmuştur, uzak görmesi de bozulmuştur. Onlar için hani katarak ameliyatını olup akıllı mercek takmak çok daha mantıklısı, en doğrusu, evet.
En doğrusu, en doğrusu. Evet. Evet hayatım, Hülya'cığım.
Merhaba.
Benim annem katarak ameliyatı oldu. Yüksek numaralı gözlükleri vardı. Onlardan tamamen kurtuldu.
Kurtuldu.
Çok memnunuz şu anda da. Göz kuruluğu oldu. Sadece batma yanma oluyor. Onun için ne yapabiliriz?
Evet, belli bir yaştan sonra kadın hastalarımız, erkeklerde de oluyor. Menopozdan sonra vücut da kuruduğu için ve hastalarımız çok fazla su tüketmediği için kuruma çok ciddi bir şikayet oluyor. Bu hastalarda kirpik dibi iltihabı da tetikleyebiliyor. Tedavi veriyoruz, onların tedavileri var.
Doktora götürmeli.
Damla tedavisiyle cevap alıyoruz onlara.
Evet o şeyler var ya, suni gözyaşı.
Gözyaşı damlaları var. Onları mı?
Onların dışında daha
Evet o.
Tamam.
o bile yetmiyorsa onun dışında başka başka ilaçlarımız da yetmeyen oluyor, evet.
Ha, o bile yetmeyen oluyor değil mi? Peki Dilek Hoca'ya bir soru daha. Hande Hanım demiş ki 38 yaşındayım, sol gözüm 1.79 miyop, sağ gözüm 2.5 miyop. Lazer tedavisi benim için uygun mudur?
38 yaş biraz sınır bir yaş. Hastayla konuşuyoruz. Miyop, lazer cerrahisi, korneası da sağlıklıysa, gözü sağlıklıysa bu hasta için uygun. Ama 2-3 yıl sonra yakın görmesinin bozulacağını anlatarak olması gerekiyor. Bence 38 yaşında olabilir. 3-4 yıl bile olsa gözlüksüz olmak güzel bir şey.
Evet, doğru hekimlere gitmeniz önemli olan o.
Evet, evet. Tecrübeli hekimler.
O yüzden burada işte böyle güzel hocalarımızı ağırlıyoruz, bilgi sahibi olabilin diye.
Teşekkür ederim.
Efendim Şükrancığım.
Hocam ben bazen ara sıra çift görüyor gibiyim. Her zaman olmuyor ama. Sol gözüm yani.
Çift görme şikayeti gözün herhangi bir hastalığında da olabilir. Nörolojik hastalıklarda da görebiliyoruz. Hipertansiyonunuz varsa özellikle. Göz muayenesi olup gözde bir patoloji yoksa mutlaka ve mutlaka nöroloji kontrolü öneriyoruz. Eğer hani beyinde de bir patoloji olduğu zaman da çift görme olabiliyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı doçent doktor Dilek Yaşa hocama alkışlarla uğurluyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve